Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz yüzdeler. Yüzdeleri daha önce de görmüştük. Peki ama yüzde teriminin ilk defa nasıl ortaya çıktığını biliyor muyuz? Yüzde terimi Roma İmparatoru August'un satılan her yüz maldan birini vergi olarak almasıyla ortaya çıkmış bir terimdir. Yüzde bir bütünü yüz eşit parçaya ayırıp o eş parçalardan kaçını aldığımızı gösteren bir oran çeşididir. Yüzde işaretinin önüne payda aldığımız sayıyı ekliyoruz ve yüzde x olarak okuyoruz. Yüzdeler ile günlük hayatta pek çok yerde karşı karşıyayız. Mesela yolda yürürken kocaman camların önünde sezon sonu indirimlerini görüyoruz. Bankalar kredi faizlerini hesaplarken yüzdeleri kullanır. İşsizlik oranları hesaplanırken de işsiz kısım toplam genç nüfus üzerinden yüzde olarak belirtilir. Mesela geçen yılın işsizlik oranı yüzde on üç nokta dörttü.
Son beş yılda Türkiye'deki evliliklerin sayısı yüzde yedi nokta sekiz oranında düştü.
Evet arkadaşlar, bakalım kesirleri yüzdelere çevirmeye ne kadar hatırlıyoruz. Peki ondalıklı sayıları yüzdeye nasıl çeviriyoruz?